Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere közde biber konservesi tarifi vereceğim. Ben bu konserveyi nasıl hazırladım? Size onu göstereceğim kısa ve öz olarak. Buyurun yapımına geçelim. İstediğiniz miktar biberi ister fırında ister böyle benim gibi mangalda közleyelim. Ben mangalda közledim, daha güzel kokusu olduğu için. Biberleri de bu şekilde ara ara delmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yoksa patlama yapabilirler. Bu şekilde delerseniz daha pratik olur, daha güzel olur. İçleri de güzel pişmiş olur. Böyle kızaran biberlerimizi güzel közleyelim. Önlü arkalı güzel yumuşasınlar. Ben bu şekilde çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden közde yaptım. Ama siz dediğim gibi isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Tabii ki de aynı lezzeti vermez ama o da güzel olur eminim. Böyle biberleri közledikten sonra poşetin içerisine közlediğimiz biberleri alalım ve poşetin ağzını kapatalım. Böylelikle biberlerin kabuklarını soyması kolay olur. Bu şekilde poşetin içerisini kapatalım. Sonra istediğiniz zaman, yani ne zaman soymaya vaktiniz olursa o zaman poşetin ağzını açıp biberleri kabuklarından soyabilirsiniz. Yani şart değil hemen 10 dakika sonra soyacağım diye bir kural yok. Yani istediğiniz zaman, zamanınız olduğu vakit soyabilirsiniz. Çünkü poşetin içerisinde zaten nemleniyor. Böyle kabuklarını daha güzel salıyor. Ben bu şekilde çekirdeklerini de temizledim. Ben doğramadım arkadaşlar. Böyle uzun şişelere doldurdum. Siz isterseniz biberi doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde bütün olarak biberleri bıraktım. Dediğim gibi böyle poşetin içerisinde soyması çok pratik oluyor. Ve sap kısımlarını da kopartıp içerisindeki çekirdeklerini de güzel temizleyelim.
Biberlerin kabuklarını soyup çekirdeklerini temizledikten sonra şişelerin içerisine dolduralım. Ben böyle yarım kiloluk kavanoz kullandım. Bir tane yarım kiloluk kavanoz doldu. Bir tane de küçük baharat şişesi doldu arkadaşlar. Böyle baharat kavanozuna doldurdum. Dediğim gibi siz istediğiniz miktarda biberi alıp az veya çok yapabilirsiniz. Ben sadece size tarif göstermek için böyle biraz biber almıştım. Onları videoya çektim. Nasıl şişeye koyduğumu, yani nasıl sakladığımı göstermek istedim size. Böyle kavanozlar dolana kadar dolduralım. Ben ikiye katlayıp biberleri kavanozun içerisine doldurdum. Böyle dibindeki kalan közlü suyunu da kesinlikle dökmeyin. Şişelerin içerisine ilave edin. Bu közlü suyu güzel bir lezzet verecektir. Böyle şişelerin kapaklarını, yani kavanozların kapaklarını kaynar suda bekletelim. Kapakları sıkıca kavanozların ağzına kapatalım. Kavanozları ters çevirelim. Kavanozların kapaklarını böyle sıkıca kapatalım. Bakın görüntüsü çok güzel. Bunu istediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Burada bir işlem daha yapacağız arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Ben böyle tencerenin içerisine kavanozları aldım. Böyle yarısından biraz az olacak şekilde su doldurup 10 dakika kaynatalım. Böyle kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıp ocağın altını kapatalım. Şişeleri alıp ters çevirip üzerini örtelim ve böyle bir gece şişeler, yani böyle kavanozlar tamamen soğuyana kadar bekletelim. Ertesi gün alıp regalinize kaldırabilirsiniz ve istediğiniz zaman da tüketebilirsiniz. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Ben biraz daha alıp devam yapacağım. Ben sadece size burada göstermek için, nasıl kavanozda sakladığımı göstermek için biraz biberden size videoyu hazırladım. Ama daha devam alıp inşallah hazırlayacağım. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.